Arkadaşlar merhaba, hayırlı Ramazanlar. Bugün BİM'in 25 Mart Salı aktüelini inceliyor olacağız. Özellikle kişisel bakım ürünleri var. Bugün ayrıca iç çamaşır ve gıda ürünleri mevcut. Hadi gelin birlikte inceleyelim. İlk olarak Berk Filiz Siyah Çay 100 gram 14 TL. Bu arada yuvarlayacağım virgülden sonra oranları, haberiniz olsun. Jacobs Velvet Foam çözünebilir kahve 100 gram 110 TL. Abdullah Efendi Osmanlı Dibek Kahvesi 200 gram 45 TL. Yeni Kavaklıdere Şalgam Suyu acılı acısız 50 TL. Dimes ekşi elma aromalı meyve 35 TL. Pepsi Lipton içecek çeşitleri 1 litre 30 TL. Moji limon ve nane aromalı içecek 250 ml 14 TL. Simbat Siirt fıstığı 300 gram 200 TL. Gürsoy kavrulmuş fındık içi 400 gram 200 TL. Çotanak ballı fındık ezmesi 200 gram 110 TL. Bu çok kaliteli bir ürüne benziyor. Denemenizi tavsiye ederim. Simbat kuru erik 200 gram 50 TL. Meray ceviz içi 400 gram 190 TL. Gürsoy kıyılmış fındık 100 gram 39 TL. Züber granola bar üçlü avantaj paketi 50 TL. Eti Burçak çörek otlu tuzlu bisküvi 39 TL. Eti Canga yer fıstığı kaplamalı gofret 14 TL. Ülker Dankek 33'lü çilekli mini paket 95 TL. Karışık kuru yemiş tütsü aromalı 43 TL. Deli kinoa patlaklı fındıklı çikolata bar 40 TL. Kabak çekirdeği 200 gram 58 TL. Cevizli pekmezli pestil 100 lira. Master Puff mısır çerezi acı ve ketçap aromalı çeşitleri bulunmakta. 18.50 kuruş. Züber nohut çipsi 35 TL. Patito patates çipsi çeşitleri 24,5 TL. Sek yarım yağlı toz peyniri 1,5 kilo 300 TL. Anka yarım yağlı dilimli toz peyniri 1 kilogram 200 TL. Yörükoğlu tam yağlı taze beyaz peynir 900 gram 150 TL. Tam yağlı olgunlaştırılmış yumuşak klasik peynir 500 gram 140 TL. Dost yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 160 TL. İçim %3 yağlı yoğurt 3 kilogram 120 TL. Kerem ballı kaymak 200 gram 63 TL. Dost %20 yağlı bitkisel krema 15 TL. Genelde bunları yemeklerde kullanabilirsiniz. Çok uyguna geliyor.
İçim labne üçlü paket 100 TL. Eker süzme yoğurt 500 gram 60 TL. Dost %1 yağlı ayran 50 TL. Dost çikolatalı pastörize süt 40 TL. Sek %0,5 yağlı süt 1 litre 25 TL. Pınar kefir 1 litre 45 TL. Sek çilekli kuark 28 TL. Sek naneli ayran 12 TL. Özlem At dana kangal sucuk 190 TL. Bolca hindi but kapama 195 TL. Yörükoğlu tereyağı 1 kilogram 329 TL. Polones hindi jambon 2 paket 30 TL. Et tat pişmiş dana döner 250 gram 100 TL. Süper Fresh Milyo hamuru 1 kilogram 80 TL. Ifs dilim çiçek 350 gram 58 TL. Bu donmuş ürünler çok iyi oluyor. Genelde yoğurt vesaire içine katarak yiyebilirsiniz. Aynı zamanda böğürtlen 350 gram 90 TL. Peros sıvı bulaşık deterjanı 4 kilogram 120 TL. Omo Express Fresh sıvı çamaşır deterjanı 37 yıkama yapıyor 180 TL. Hyper yoğun kıvamlı çamaşır suyu 25 TL. Green World leke çıkarıcı temizleme spreyi 500 ml 55 TL. Maxima sıvı bulaşık deterjanı 30 TL. Macromax mercan sünger üçlü 35 TL. Macromax Action sünger ikili 35 TL. Persil toz deterjan 9 kilogram derin temizleme 330 TL. Bella sıvı sabun tanesi 400 ml 19 TL. Vanish leke çıkarıcı sprey 500 ml 100 TL. Clear şampuan 600 ml 140 TL. Close Up diş macunu 50 TL. Bato kadın iç giyim üçlü 170 TL. Elastan ip askılı ayarlı atlet kadın 135 TL. Kıgıli marka erkek boxer 125 TL. Kıgıli marka erkek atlet 125 TL. Maxima yüzey temizlik havlusu 65 TL. Yüzlü oluyor genelde bunlar. Cepli sunum peçete soft 20'li 40'a 40 40 TL. Masaj bakım saç tarağı 680 TL. Natural Love mini figürlü masa lambası 100 TL. Panasonic kalem ve ince pil 50 TL. London Thomas kadife mandal toka çeşitleri 60 TL. Handy figürlü tırnak makası 30 TL.
Neutrogena besleyici bakım kremi 300 ml 90 lira. Bunu çok öneriyorum. Genelde aşırı derecede elinizi yumuşatıyor. Mutlaka deneyin. Fark edeceksiniz. Natural Love çift başlıklı vücut masaj fırçası 170 TL. Natural Love bilyeli manuel masaj aleti 100 TL. Natural Love yazılı neon led 399 TL. Capitol parfüm 70 ml 100 TL. Nevcin Micellar Water 70 TL. Yüz serumu çeşitleri 70 TL. Difaş diş fırçası bambu 45 TL. Flormar Creamy Style Rouge 100 TL. Flormar marka renkli lip balm 90 TL. Skin Food Salmon kapatıcı krem 300 TL. Ifs'in yaban mersini donuk ürün 350 gram 110 TL. Bütün ürünleri sizlerle birlikte inceledik. Gerçekten güzel ürünler var. Genelde BİM'de çok iyi oluyor. Eğer sonuna kadar geldiyseniz videonun, beni desteklediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı esirgemeyin. Her zaman bu sürekliliği sağlayabilmem için sizin desteklerinize ihtiyacım var. Şimdiden teşekkür ederim. Hayırlı Ramazanlar. Kendinize çok iyi bakın.